Merhaba arkadaşlar, Falcı Berk kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle kağıt fal açılımı yapacağız arkadaşlar. Hayırlısı ve şifası şimdiden olsun diyorum. Şu anda bu açılımı kim tıklamış izliyorsa onun niyetine, onun hayrına, onun ailesine bereket vermesi, şifa vermesi, onun hayatına yön göstermesi niyetiyle diyorum. Bu videoyu sonuna kadar izleyen her kim varsa onların niyetleri gerçekleşecektir arkadaşlar. Onların dilekleri gerçekleşecektir. İlk başta zaten videonun başında dilek ve niyet tutmanızı istiyoruz sizden. Tabii ki bunları da tutabilir. O şekilde dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Hayırlısı ve şifası şimdiden olsun. Şöyle yakıyorum mumumu. Açılımımıza geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle. <clears throat> Biliyorsunuz ki kağıt falı da ciddi manada detay veren bir açılım. Ciddi manada çok yorum aldığımız açılımlardan bir tanesi. Olumlu yorumlar özellikle daha fazla olan bir açılım. O yüzden bu açılımı tabii ki sonuna kadar izlemeniz sizin hayrınıza olacaktır. Bu videoyu her, yani her beğenen bir kişi kim olursa olsun niyeti gerçekleşecektir arkadaşlar. Tabii ki videomuza, kanalımıza özellikle abone olabilir, bizi destekleyebilirsiniz. Evet, şöyle hayırlısı olsun diyelim. <clears throat> Çok fazla bir şey çıkmamış. Hemen bakıyorum. Evet, hemen hemen bitirdik diyebiliriz. Hemen hemen tamamladık diyebiliriz. Hemen hemen artık kağıt falına geçiş yaptık diyebiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi çok fazla bir şey yokmuş gibi gözükebilir. Hani resim amaçlı, e, görsel amaçlı bakıyorsunuz çünkü. Çok fazla şurada bir şey yokmuş gibi görünebilir ama yapacağım yorumlara şimdi bakın. Şimdi hatta ilk başta şöyle çevireyim. Arkadaşlar bakın, bir kişi var burada. Bu kişi sizin sevdiğiniz, saydığınız, güvendiğiniz, güven verdiğiniz ama güvenini alamadığınız bir insan. Bu insanın kendi içerisinde kendiyle çeliştiğini ve sana hiçbir şey söylemeden, hiçbir şey danışmadan kendi kafasına göre hareket ettiğini, sana karşı duygu ve düşüncesinde yaşadığı bazı değişimler olduğunu görüyorum. Bu insanın senden uzaklaştığın andan itibaren sen bunu anlamışsın. Sen bunun farkına varmışsın. Bu kişinin seni defalarca ama defalarca sürekli aynı şeylerle sınadığını ve sürekli senin bu insana karşı affedici bir tavırda olduğunu görüyorum. Bu kişinin çok fazla kendiyle çelişen, çok fazla olayları, bakın olayları üstünü kapatan bir insanmış. Bakın burada da gözüküyor zaten bu insanın açıkçası hala ama hala bilinç altınızda olduğunu söyleyebilirim. Aynı şekilde o insan da sizi bilinç altında tutuyor ve yaptığı şeylerden ya da size karşı söylediği, kullandığı kelimeler de dahil olabilir. Bunlara karşılık kendisinde bir eksik hissettiği, hayatında yalnızlık içerisinde olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Neden bunu diyorum? Çünkü bu insanın hayatında büyük bir eksiklik olduğunuzu hala anlamamıştı ama artık bu videodan sonra, bu videoyu izledikten sonra bu insanın sizin gerçekten onun hayatında büyük bir eksik olduğunuzun farkına varmış gözüküyor. Tabii ki kalbi, fikri gerçekten duygusal olarak bir boşluğa düştüğünü söyleyebilirim bu arada. Çok duygusal bir boşluğa düşmüş. Size karşı yaşattığı şeylere karşılık pişmanlık duygusu içerisinde olduğunu, kalbinin karardığını, kararmış bu kalbine bir dur dediğini ve sizin üzerinize, bakın sizin üzerinize bazı planlar yaptığını görüyorum. Yaptığı bu planlardan bir tanesi ilk başta size kendisini affettirmek arkadaşlar. Ve bunu çok fazla yol kat ederek yapacağı bir şey olduğu için şu anda ondan adım almıyor, adım alamıyorsunuz. Bu insandan adım alamamanızın, size adım atmamasının, size geri gelmemesinin sebebi de bu zaten. Bu insan adım atmaktan hem korkuyor hem çekiniyor, hem de her şey eskisi gibi olmaz diye kendisini bir kenara bir köşeye atmış planlar yaptığını görüyorum. Düşünceler içerisine girdiğini, kararsız bir şekilde düşünceler içerisinde olduğunu, kalbinde ve fikrinde sizden başkasının olmadığını, olamadığını, hatta öyle söyleyeyim. Daha net bir, daha doğru bir kelime olur.
olamadığını söyleyebiliriz. Yani hayatına her birey kim aldıysa alsın mutlu olamıyor, huzurlu olamıyor. Çünkü burada en başta bak çık, çıkan bir şeydi bu ve ben şu an söylüyorum bunu. Bakın şurada bir ah var. Açıkçası sizin üç tane ahınız var. Yani sadece bu ilişki için değil. Başka şeylere de ahınız var ama bir tanesinde ilişki gözüküyor. İlişkiye olan ahınız gözüküyor. İlişkide olan kırgınlığınız gözüküyor. Güvensizliğiniz gözüküyor. İlişkide yaşadığınız hayal kırıklığı gözüküyor. Bu bir ah yerine geçer arkadaşlar. Siz isteseniz de ah etseniz de etmeseniz de bu bir ah yerine geçebiliyor. Bu yüzden bu insana karşı bir ahınız var ve bu ahınız yaklaşık bu videoyu izledikten sonra bakın ona tecelli edecek. Yani zaten maddi olarak bazı kayıplar içerisinde olduğunu ve hanecek borca girdiğini, hanedeki borcun miktarının yükseldiğini ya da yükselmeye başladığını net bir şekilde söyleyebilirim. Yani ahınız olduğunu anlamış. Bu yüzden vicdan yapıyor. Vicdan azabı içerisinde ya da vicdan içerisinde diyebiliriz biz bu insan için. Şimdi baktığım zaman siz genel olarak işte ve güçte ya da gittiğiniz herhangi bir yerde bir ortamda oturduğunuz zaman, o ortamda bulunduğunuz zaman ya da bir ortamda bir yerde çalışırken dahi, en çok da çalışırken bir nazar çekiyorsunuz. Çektiğiniz bu nazar etkisi sizde şöyle bir durum yaratıyor. Hane içerisinde ve hane dışarısında kararsızlık enerjisi, dikkat dağınıklığı enerjisi, aynı zamanda unutkanlık enerjisi, özellikle unutkanlık çok fazla nazarı olan insanların üstünde olabiliyor arkadaşlar. Unutkanlık enerjisi. Aynı zamanda kalktığınız zaman sabah, işe gittiğiniz zaman ya da işe gitmek istediğiniz zaman üstünüzde bir kırgınlık, yorgunluk, yani sanki yıllarca çalışmışsın ama o an uyuman gerekmiş gibi çok fazla hissediyorsun. Çok fazla bunun belirtisini yaşıyorsun. Yani diri veya dinç kalkamıyorsun. Bu nazardan kaynaklı. Çünkü sen her ortamda ve her gittiğin yerde öyle güzel dikkat çekiyorsun ki insanların aklında kalabiliyor. İnsanların gözlerinde kalabiliyor. İnsanların ya gerçekten bu insan gerçekten çalıştığı zaman azimli bir şekilde, iyi bir şekilde çalışabiliyor, kendisini gösterebiliyor dedirttirebiliyorsun.
E tabi bunların yanında çekemeyen, kıskanan, hasetlik besleyen, vesvese vermeye çalışan insanlar da tabii ki var. Ama yani en çok hakkında güzel konuşuluyor. En çok seni güzel övüyorlar. En çok senin hareketlerine özellikle ama özellikle saygına bayılıyorlar. İnsanlar yani direkt saygından bile nazar çekebilirsin. O yüzden üstünde bir nazar enerjisi sana bir yıldız düşüklüğü yaratmış. Bu yıldız düşüklüğü seni işinde ve gücünde daha iyi büyümek, daha iyi gelişmek, daha iyi paralar kazanmak ya da bereketine bereket katmak istediğin zaman, örnek veriyorum, bir engel çıkartır. Ve bu engel genel olarak imza işlerinde, belge işlerinde ya da resmi işlerde sana sıkıntı yaratır. Yani o belge istediğin zaman gelmez, plan yaptığın zaman tutmaz ya da o belgeyi bir şekilde alamazsın. Belge işlerinde sürekli sorunlar, sıkıntılar yaşarsın. Bu yıldız düşüklüğünden, yani nazardan kaynaklı bu da. Çünkü nazar yıldız düşüklüğü yaratmış. Bu da yıldız düşüklüğü demek de işinde ve gücünde bir insanı başarısız hale getirmeye çalışan bir şeydir. Yani insanın yıldızını düşürür çünkü. Senin bir yıldızın varsa da ve sen onu hedeflemişsen de ona ulaşamıyorsun ister istemez. Böyle de bir durum. Yani evet benim üstümde nazar var. Ben nazardan kaynaklı bunları yapamıyormuşum diye de bu işten ama kesin olarak kesin olarak çekilmeyin arkadaşlar. Bakın üstünüzde evet nazar var. Defalarca ve defalarca umudunuzu kaybetmişsiniz ya, tamam buraya kadarmış, emek verdim ama olmadı dediğiniz bir iş var. Bakın görüyorum burada. O iş her neyse bakın bundan vazgeçmeyin. Evet nazarım var diye ben bu işi yapamayacağım diye bir kaydı yok. Kesin olarak ve kesin olarak üstünüzdeki nazar genel olarak ilişkinizi ve sizin ruhunuzu tetikler. Ama işinizde ve gücünüzde arkadaşlar kesin olarak bu nazarın çözülmeyeceği diye bir şey durumu kesin olarak yok arkadaşlar. O yüzden şimdi size şunu belirtmek istiyorum. Bakın burada ellerini ve kollarını açmış bir insan. Bu insan biraz e, başını öne eğmiş, başını öne eğmiş ama hani e, bir sıkıntısı var, bir derdi var. Bu insanın hani özgür gibi yaşıyor ama özgür gibi hissedemiyor. Böyle bir insan. Bu insan <clears throat> sizsiniz ve bu insanın kendiyle alakalı bir sıkıntısı var. Yani kısmet sorunuyla alakalı, kısmetiyle alakalı bir sorun, bir sıkıntı yaşayan bir kişi. Yani sizin kısmetinizdeki sıkıntıların, sorunların sebebi açıkçası e, karşı taraflardan ve karşı tarafta tanıdığınız insanlarda oluyor. Açıkçası sizde de unutkanlık, dikkat dağınıklığı enerjisi şu anda çok fazla olduğu için ister istemez tanıştığınız ya da görüştüğünüz insanlarla şu muhabbeti çok yaşayabilirsiniz. İşte ben sana şunu söylemiştim, ne ara ne çabuk unuttun. Aslında bu sizin elinizde değil. Ya siz bunu unutmak istemiyorsunuz belki de. Bu sizin elinizde olan bir şey değil ama böyle bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Hatta ve hatta şunu da belirtmek istiyorum. Tanıştığınız ya da tanışacağınız insanlar olacak. Bakın, net bir şekilde iki ay sonrasında bazı değişik değişik gerçekten mesleki olarak da sizi yükseklere çıkartacak, arşa çıkartacak, hatta bereketinizi, bereketinizi arttıracak insanlarla muhatap olacaksınız. O insanlarla çok görüşmeye başlayacaksınız. Yani açıkçası elit insanlar çok fazla olacak hayatınızda. Ve şunu da söylemek istiyorum. Dedim ya hani özgür yaşıyorsunuz ama özgür hissedemiyorsunuz. Yani bir eksiklik var hayatınızda ve bu eksikliğin en büyük yönünü çok fazla yaşamışsınız. Şimdi üstünüzde, bakın üstünüzde evet nazar enerjisi var ama bu nazar enerjisi size herhangi bir büyüye ya da musallat dilimine, uğrama dilimine bir yol açmamış. Yani nazarınız var. Bu nazar da geçici bir durum. <clears throat> Şimdi şunu söylemek istiyorum. Ailenizde babanızla alakalı, babanızın çevresiyle yaşayacağınız bir tartışma var. Bu tartışma ne kadar küçük bir tartışmaymış gibi görünse de aslında o tartışma büyük bir tartışma. Çünkü tartışmadan sonra sizi sinirlendirecekler. Yani sizi sinirlendirdikleri bir konu olacak ve siz de kendinizi tutamayacaksınız. E, adaletsizliğin çok sevmeyen, adaletsizlikten nefret eden bir yapınız olduğu için orada, o yerde böyle kalabalık ortam içerisinde olacaksınız zaten. Sesinizi çok fazla çıkartacaksınız. Ve o tartışma ne kadar küçük bir tartışmaymış gibi de görünse kapatılacak çünkü konular. Hiçbir konu açılmayacak. O tartışma da büyümeyecek zaten. Ne kadar küçük bir tartışmaymış gibi görünse de onlar açısından büyük bir tartışma haline yol açacak. Ve e, sizin ailenizde Baba tarafından sevmediğiniz, sadece sizin değil, abinizin, kardeşinizin, annenizin, babanızın sevmediği, öngörmediği o insanlar var ya, o insanlar konusunda bir laf, bir dedikoduya maruz kalabilirsiniz. Ya buna hazırlıklı olun çünkü siz çok fazla dedikodu ve e, çok fazla insanlarla böyle muhatap içerisinde olmuşsunuz. Ama artık kendinizi nasıl korumanız gerektiğini, nasıl, nerede nasıl davranılması gerektiğini farkına varmış ve o şekilde hayatınıza bir yön vermeye başlamışsınız. Kalbinizde, kalbinizde, kendinizde ve özellikle hayatınızda eksik hissettiğiniz noktalar var. Yani bu ilişki noktası mesela bunlara örnek bir nokta. İlişki konusunda gerçekten o kadar çok daralmış, o kadar çok sıkıntıya girmişsiniz ki ilişki hayatınızla alakalı bütün sorunlar ya da bütün sıkıntıları artık böyle askıya almışsınız ve her askıya aldığınız o yerden kaldırıp bakabiliyorsunuz, bakabiliyorsunuz ona. Ya o da sizi depresyona sokuyor. Ruh halinizin değişmesine sebep oluyor. Çok fazla sinirlilik durumu yaşıyorsunuz. Bakın şu anda Türkiye'deki birçok, hatta Türkiye'nin kim olursa olsun birçok insanda, yani çoğu fazla kişide artık şey var arkadaşlar. Sinirlilik durumu. Ve bu sinirlilik durumu artık normal bir durum değil. Çünkü insanlar eskiden nezihti, sakindi, kendilerini bilirlerdi, kararlılık içerisindeydilerdi. Fark ettiyseniz Türkiye'de kimsenin artık kimseye tahammülü yok. O yüzden bu sinirlilik durumu çok fazla sorun, çok fazla gündem almaya başladı. Ve bunu her zaman söylüyorum ben. Her zaman da e, açığa çıkartıyorum. Yani sinirlilik durumunuz kesin ama kesin olarak artmamasına dikkat edin. Yani nerede nasıl davranması gerektiğini gerçekten çok iyi bilin. <laughs> Kuyruğuyla maalesef bir şey yapıyor. Ama olsun, ben seviyorum onu. Şimdi şunu belirtmek istiyorum. Bakın R harfi, E harfi iki kişiyle alakalı bir tanışma durumunuz olacak. İki tane insanın kısmeti hayatınızda sizin kısmetinizi açacağını görüyorum. İki tane kişiyle böyle muhatap olacaksınız arkadaşlar. Bu iki tane kişiden bir tanesi esmer, bir tanesi de beyaz tenlerde olacak. Ama bir tanesinin boyu ya da yaşı hafif sizden büyük olabilir. Yani bir yaş, belki de iki yaş büyük olabilir ya da boy konusunda biraz e, fark vardır. bir iki santim. Bilginiz olsun. Bunu da belirtmek istiyorum. Yani kısmetiniz açılacak. Kısmetle alakalı e, herhangi bir sıkıntı, herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Kalbinizde ve fikrinizde, bakın kalbinizde ve fikrinizde kendinizde eksik hissettiğiniz ne varsa bunları artık tamamlama dönemindesiniz. Artık hayatınızdaki eksiklerin, hataların, yanlışların, Ben ne yapmam gerekiyor, nasıl yapacağım, nasıl edeceğim dediğiniz her şeyin farkına varacak. O şekilde kendinizde bir düzelme yakalayacaksınız. Hayatınızda artık çok güzel bir düzelme, depresyonun tamamıyla çıkacağınız bir dönem olacak. Şunu da belirtmek istiyorum. Aklınızdaki insanın ne olursa olsun adım atsa dahi, bakın vicdan azabı içerisinde dedim. Kalbinde ve fikrinde sizi gerçekten atamıyor, sizden başkasıyla yapamıyor. Yapsa bile ona zehir geliyor demiştim. Ama her ne olursa olsun bu insan hafif bir yüz vermenizde, hafif bir üstüne gitmenizle, hafif bir birliktelik yaşamanızda tekrardan değişebilecek bir karakter. Bunun da bilgisini net bir şekilde vermiş olalım arkadaşlar. Dediğim gibi özgür his, özgür yaşıyorsunuz ama sanki özgür hissedemiyorsunuz gibi bir kavram. Yani bu videonun açık ve net özeti diyebilirim. Ee, ve şunu <clears throat> son olarak söylemek istiyorum. Eğer ki mahkemeyle ilgili, adaletle ilgili alacağınız, almak istediğiniz hakkınız olan ya da hak talep ettiğiniz bir şey varsa bununla ilgili sizin hanenize yansıyacak bir para miktarı ve bu para miktarının hanede bütün bireylere faydalı, hayırlı olması adına bir şeyler olacak. Artık gerçekten bu konuda yüzünüz gülecek. Artık istediğiniz şeyi e, sahibi ya da elde etmiş olacaksınız o şeyi. Haberiniz olsun. Teşekkür ediyorum tekrardan. Benden detaylı bakım almak isteyen kişiler sıfır beş yüz kırk altı altı yüz elli elli bir yetmiş numaralı telefonumuza WhatsApp'tan iletişim sağlayabilirler. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. <laughs> Teşekkür ediyorum. O da selam verdi zaten. Hoşça kalın dedi. Görüşmek üzere.